Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Trailer Shop Simulator'da nasıl para hilesi yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi dört bin on iki liramız var. Burada yapmamız gereken cheat engine'i açmak arkadaşlar. Cheat engine'i bilenler bilir. Bilmeyenler için açıklama kısmından linkini vereceğim. Şimdi arkadaşlar şu bilgisayara basıyoruz. Oyunumuzu seçiyoruz. Bakın burada önemli olan şey arkadaşlar, burada bayağı kişi yapamamış. Şu dört B ise arkadaşlar bunu float yapmamız lazım. Float yapmadığımız için olmuyor. Yani arkadaşlar yapamışlar, bayağı yazmışlar. Float olacak arkadaşlar, bu float. Şimdi kaç liramız vardı? dört bin on iki liramız vardı. Şuraya dört bin on iki lira yazıyoruz. Ondan sonra first scan. Gördüğünüz gibi şimdi burada hiçbir şeye dokunmayın. Oyuna geri dönün. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken paranızın bitmesi lazım. Yani ya artması ya azalması lazım. İsterseniz buradan direkt bir şey alın. Shop'tan mesaj geldi, sıkıntılı. Ya da isterseniz şuradan bir şey satın alın direkt. Şu an bir şey alamadığım için. Mesela şunu alın. Aynen. Şöyle aldık ya arkadaşlar. Bakın hala dört bin on iki liramız var. Şunu almak yazın. Şu an üç bin sekiz yüz altmış iki liram kaldı. Buraya üç bin sekiz yüz altmış iki. Sonra next scan. Bakın gördüğünüz gibi bir tane çıktı. Bunu basıp şu oka basıyoruz arkadaşlar. Sonra şunun üstüne basıp enter. Burada istediğiniz sayı yazın. Mesela ben buraya beş bin yazacağım. Bakın şu an beş bin yazdım. Ona geri dönüyoruz. Bakın hala bir şey değişmedi. Yine bir şey almanız lazım. Ben bir tane daha alacağım bundan. Almak yazın. Bakın gördünüz mü? Şu an dört bin sekiz yüz elli liram oldu. Normalde beş bin olması lazım da şunu aldığım için. Yani illa buradan almanıza gerek yok. Ya müşteriye bir şey satabilirsiniz ya da su satabilirsiniz. Bir şey alabilirsiniz. Ama benim şu an shop'tan mesaj geldiği için alamadım. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi dört bin sekiz yüz elli liram oldu. Siz buna dokuz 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 yazabilirsiniz. Fark etmez. Evet dostlar. Videomuz bu kadar. Umarım işinize yaramıştır. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.